Şeytan ve deist. Sual. Şeytan Allah'ın varlığını, cenneti ve cehennemi biliyor. Allah'ın emrini beğenmediği için lanetlenmiştir. Deist denilen dinsizler de bir yaratıcının varlığına inanıyorlar ama onun emirlerini kabul etmiyorlar. Bunların şeytandan farkları var mı? Cevap. Dini yönden deistin ateistten ve şeytandan hiçbir farkı yoktur. Ateist Tanrı diye bir şey yoktur. Evren kendiliğinden olmuştur. Tanrının ateşi de azabı da yoktur diyor. Deist koca evren kendiliğinden nasıl var olur? Elbette bir yaratıcı vardır. Ancak Tanrı robot gibi bir şeydir. Hiçbir şeye karışmaz diyor. Şeytan da Allah cennet ve cehennem vardır ama Allah'ın emri yanlıştır diyerek emirlere ve yasaklara riayeti doğru bulmuyor. Neticede deist ateist ve şeytan aynı yoldadır. Deist hayalindeki bir ilaha, robot gibi bir varlığa değil de her şeye gücü yeten, emrine uymayanları şiddetli şekilde cezalandıracak olan bir ilaha inansaydı, Allahü Teala'nın emirlerine uyar, yasaklarından kaçardı. Bu bakımdan deistin kainatı yaratan bir ilah var demesinin hiç önemi yoktur. O hayalindeki robot gibi bir şeye ilah diyor. Deist ateiste göre daha akmaktır. Çünkü insanlar bile basit bir makine yapsa içine kullanma talimatını koyar. Bir ilacın nasıl ve ne kadar kullanılacağına dair prospektüs denilen bir tarifesi olur. Kainatı ve insan gibi muazzam bir varlığı yaratıp da bunların ne yapacağına dair bir kullanma talimatı olmaz mı? Başıboş bırakır mı hiç? Deist de ateist gibi aklını kullanamıyor öldükten sonra dirilmeye inanmıyor. Yoktan yaratabilen bir şeyin öldükten sonra tekrar yaratılamayacağını ve ahirette bir hesaplaşmanın olmayacağını sanmak kadar büyük ahmaklık olur mu? O şeyi yoktan yaratan onu tekrar yaratamaz mı? Bu doğduğuna inanıp da öldüğüne inanmamak gibi bir şeydir. Hiç yoktan yaratabiliyor fakat yaratılan şey ölürse onu tekrar yaratamamak aklın kabul edeceği bir şey midir? Halbuki ilk başta yoktan yaratmak daha zor değil midir? Bir canlıyı, bir buğday tanesini yaratmaktan aciz olan kimsenin canlı cansız her şeyi, yani koskoca kainatı yoktan yaratanın insanları tekrar diriltemeyeceğini sanması ne büyük aptallıktır. Ebedi azaba maruz kalmamak için aklını kullanmalı ve aklın gereğini yapmalıdır. Aklın gereği iman edip Müslüman olmak ve böylece dinimizin emir ve yasaklarına uymaktır. Müslüman olmak insan olmanın da şükrüdür. Şükrü yapılmayan nimet elden çıkar. Kafir olarak ölenler yarın ahirette hesaptan sonra hayvanların toprak edildiğini görünce keşke biz de toprak edilseydik diyeceklerse de pişmanlıkları fayda vermeyecektir. Bu gerçeği düşünüp toprak olmayı yani yok olmayı isteyecek duruma düşmemelidir. Haşa dirilmek bir ihtimal bile olsa aklı olan bu ebedi azaba düşmemek için nasıl tedbir almaz